Selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız? Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz biliyor musunuz? Kulaklık tanıtımını yapıyorum. Nasıl mouse tanıtımını yaptıysam kulaklık tanıtımını da yapıyorum. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bu arada e, en basit şarkının birinci bölümüne gerçekten görüntüleme sayısı iki yüz otuz bir. Çok teşekkür ederim. Şu abone, abone sayımızı da artık yükseltelim. Hadi arkadaşlar, şimdi videomuza geçelim.
Arkadaşlar şimdi kulaklığımızın görünümüne geçelim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu sesimi de değiştirdim. Bu ara, bu kulaklığımızın şeyiyle ilgili. Nedir adı? Görün şey programı ile ilgili, özellikleriyle ilgili ona da geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar kulaklığımızın özelliklerine bir ay yani dış görünümüne bir bakalım. Arkadaşlar burada şöyle yapayım. Arkadaşlar burada R G B ışık Rampage bygame X iki bu arada modeli. Ee, burada İşte çok özelliği yok arkadaşlar dış görünümü olarak. Çok güzel bir R G B var. yedi nokta bir bu arada. yedi nokta bir surround ses, sesi var. İşte arkadaşlar şu şimdi geçelim, ben bunu ne yapıyorum? Arkadaşlar burada ses açma kapama düğmesi var. Burada bu şey kulaklık kulaklık rahat etmesi için nedir bunun adı? Yastık mıdır? Bir şeyler işte. Burada kafa bandı var. Rampage yazıyor üstünde. Yani güzel bir kulaklık. Görünüşünü şimdi ise programına G Ş
İlim. Arkadaşlar merhaba. Bu şimdi pro kulaklığımızın programına geçelim. Arkadaşlar birlikte işi konuştum, kusura bakmayın. A Ç Y K. Buradan arkadaşlar e, zaten şeyin lan sesim canavarda kalmış. Nerede lan bu? Sesim canavarda kalmış arkadaşlar.
Şimdi sesim yerine gelmiştir. Ses ne lan? Neyse. Arkadaşlar ilk önce programımızda şunları ellemeyin. Şu, şu speakers'a sağ tıkladığımızda örnek hızı. Örnek hızını ellemeyin. Equalizer'ı var. Ben kendi bas ayarımı, özel F L bas ayarını kullanıyorum. Ya kendim böyle, kendimce böyle seviyorum ben. Çevre efektleri var burada mesela. Müzik çalarken konser salonu var. Bak, konser salonu, su altı, banyo, psikolojik. Şurada kan, mağara, koridor falan filan, müzik oda boyutu. Şimdi şöyle sağ tıklayalım. X V R Sing ve Fix. Arkadaşlar bu çok güzel. Bu şimdi mesela diyelim ki bir şarkı çalıyoruz ya. Şimdi bunu o şarkının sesine bebekleştir, bebek sesiyle yapıyor. Şuraya aldığımızda ise, yani en alta aldığımızda ise kalın kalınlaştırıyor müziğin sesini. Buraya al, en sona aldığımızda da bebek bebek sesi oluyor.
Şöyle hemen X var Surround Max. Ben bunu bilmiyorum arkadaşlar ne olduğunu. Surround Max falan filan diyor. Şimdi mikrofona gelelim arkadaşlar. Mikrofona ilk önce bu çıkacak size. Sağ tıklayalım. Örnek hızı yine oluş uğraşmayın siz. Bu mikrofon ekosunu ben bilmiyorum arkadaşlar ama bakın sihirli seste açtığımda ne oluyor?
Bakın dinozor sesi oldu.
Bakın bebek sesi oldu.
Bakın adam sesi oldu.
Bakın kadın sesi oldu. Gördünüz mü arkadaşlar?
Şimdi ben bunu kapattım. Allah kapat. Mikrofon boost var. Ben bunu şimdilik etkinleştirdim. Bu video için etkinleştirdim. Normalde ben bunu kapalı kullanıyorum. Neyse arkadaşlar işte böyle. Şuradan ya daha doğrusu arkadaşlar illa böyle o ben ses kontrolünü şuradan da yapabilirsiniz. Denetim masası giriyorum. Ses yazıyorum. Şöyle sese tıklıyorum. Size hoparlör mesela özellikler diyeceksiniz. Düzeyler burası normal. Bakın burada speaker lifter işte ne anlat ne hiç bilmiyorum. Bakın böyle benim burada equalizer'ım var, speaker lifter gelişmiş. Bunu ellemeyin arkadaşlar. Eğer bunu ellerseniz işi berbat edersiniz. Uzmansan ses Windows'dan kulaklık için Windows'tan ben niye seçmiyorum ki? Ya niye? Evet. Bakın burada da bu bunun mikrofonu var. Bu. Şimdi ben bunu kapatırsam sesim gider. Bu ayıkta dinle. Gerek yok ona mikrofon. F X. Öyle hiç bok anlamıyorum. Neyse işte bu kadardı arkadaşlar videomuz. Daha fazla böyle videolar için kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bye bye.